Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda annemin telefonundan asvalt 8 oynayacağız ama ben çoktan başladım arkadaşlar. Ama şu an para toplamadayım arkadaşlar ya. Şu anda görüyorsunuz gibi Asphalt 8'de ilk arabam bu yani.
Nasıl romansa gidiyor telaffuz ediyor? Beyoncé
Şimdi yüklenme biterse
Hocası var Jay-Z.
birkaç güne biter o. Şimdi ben bütün puanları alırsam
Harika şeyler yapıyor.
o pat diye açılacak arkadaşlar.
Ya Amerika'da doğsam mesela orada şey olacak mıydım Jay?
Yani o kadar da çok puan değil yani. Oo, üçüncü olduk. Dördüncü olduk.
Şükrediyorum.
Beşinci geçmesin. Oo, dört, of, altıncı olduk arkadaşlar.
Büyüyebileceğim en üst yere geldim. Hani bundan üstü şükürsüzlük olur.
Oo arkadaşlar, tabii yeniden olduk. İşte arkadaşlar birincilik budur.
Yani bazen kendime dinliyorum.
Aa, ikinciyim.
Ulan diyorum, sen hakikaten çok şanslıymışsın ya diyorum.
Ama arkadaşlar da altıncıyız.
Yani Allah tamam sağlığımı aldı ama sağlığı almadan mükemmel bir hayat yaşattı bana. Hani kitap üstü anılar ne demekse.
Arkadaşlar ya. Yine altıncı olduk arkadaşlar.
O yüzden şükrediyorum. Ve bunun da bir ders olduğuna inanıyorum.
Şimdi arkadaşlar şunu kırdım.
Yani eğer ayağımı
Oo, kırma yerine geçtim.
yürütüyorsa, MS'i verdiyse demek ki daha fazla ama oğlum yeter.
Üçüncü olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi şöylece geçelim arkadaşlar. Birinci olduk. Bende bayağı yetenek var.
Şu anda ben şimdi seni durdurayım diyorum.
Eskiden oynardım Asphalt 9. Bir ara arkadaşlar ben sonunda sesi çıktı arkadaşlar.
Büyüyeceğiz.
Şarkısı da böyle arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar bakın. Uçuyor telefon. Uçuyor uçuyor. Şimdi sesini kısacağım arkadaşlar biraz. Ben de razı oldum. Kıstım biraz arkadaşlar. Arkadaşlar sürüyorum. Sürüyorum. Şimdi geçiyorum ama ileriye geçiyorum. Arkadaşlar. O arkadaşlar. Araba alt üst oldu. O arkadaşlar beşinciyiz. Şu da geçti arkadaşlar ya. Yine altıncıyız. Ama arkadaşlar bu araba geçer, hızlı bir araba bu da. İşte arkadaşlar kayıtım böyle yani. Demek istiyorum videom böyle. Bakın arkadaşlar birinci oldum. Burada arkadaşlar çok sessiz. Biraz sessiz yapayım videoyu ben arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar babam uyuyor. Uyanmasın şimdi.
Yani
Kitap dinliyor şu anda.
böyle şey.
İşte bu duymazsa kızar baya.
Evet. 1 Ocak 2021 Cuma'ya denk geliyor. O kadar 2 Cumartesi, Pazar.
Şu an arkadaşlar çok puanımız var arkadaşlar. Uf, bunu kapattılar arkadaşlar ya.
Bilmem. Cumartesi diyorum. Yani resmen
Arkadaşlar biz hala birinciyiz. Bu arada arkadaşlar bu oyunda kestirme yok yani.
sallıyorum.
Bu puan toplamada kestirme yok. Ama oyunlarda bazı kestirmeler var.
Şimdi arkadaşlar eğer bu şey burayı tamamlarsam bu araba gidiyor. O video geliyor. Arkadaşlar bayağı güçlü ve hızlı bir araba. Bu araba bayağı hızlı bir yer ve lüks bir araba ama biraz lüks. Yani lüks hem hızlı hem de lüks arkadaşlar. Şimdi, arkadaşlar son saniyede kurtuldu, gördünüz mü arkadaşlar? İnanamam. Arkadaşlar abi nasıl gördünüz mü? Arkadaşlar üçüncü olduk arkadaşlar. Oo, şimdi dördüncü olduk. Tam hedeften geçelim şunu arkadaşlar. Şunu da tam hedeften kırırsam arkadaşlar. Komple geçtik arkadaşlar. Birinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar hiç şey yapmamamız lazım. Rahatsız olmayalım ki. Şey yapmayalım, kaybetmeyelim. Kaybetmemek önemli. Bir de kazanmak ve kaybetmemek önemli. Ve kaybetmek de önemli. Hem kazanmak önemli hem kaybetmek. Bir de beraberlik arkadaşlar. Bu çok önemli. Gol kuralını da unutmayalım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Oradan bir ses geldi. <laughs> Diye bir ses duydum. Diye bir ses duydum. Diye bir ses daha duydum. O kadar da bir sesmiş ya. Ayı gibi ses resmen. Ayı mı geliyor yoksa eve? Aha arkadaşlar niye gelecek? Bu ay, ayı mı olur arkadaşlar ya?
Oğlum biraz sessizlik olur mu?
Arkadaşlar ses var. Aa, arkadaşlar dikkatim nerede?
Dört. Dört.
<laughs> Arkadaşlar harika bir şey yaptım, gördünüz mü arkadaşlar? Balına sahip çıktı arabalar ya, değil mi arkadaşlar yani? Bu arada arkadaşlar videomda yeni arabamı da çıkarttım ben.
Dört.
Yani yeni arabam var gerçek oyuncak. Arkadaşlar bunun gerçeğini görmesiniz lazım. Çok zor. Yani o kadar da zor değil arkadaşlar ya. Yani gerçek zor yani. Demek istiyorum arkadaşlar. Şu an onlardan milyonlarca uzaktayız abi. Göz hedefte yola hakim olalım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar işte devam. Her yönde gidiyorlar hepsi. Hiçbiri kırılmıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama ben hep öndeyim ama arkadaşlar. O geçti arkadaş. O geçti. O geçti. Geçti. Arkadaşlar çok hızlı gidin. Hop, dördüncü olduk arkadaşlar. Hop beşinci. Hop altıncı. Şimdi arkadaşlar şunları çok hızlı gidelim. İşte arkadaşlar devam ediyoruz. İşte arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Yeteneğimiz bu arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu an çok puanımız var. Önümüze bir tane bile puan çıkamadı arkadaşlar. Ve final. Oo arkadaşlar. Diş kilitçisi. İşte arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar bir diş çizgisine az kaldı arkadaşlar. Hatta ben onu geçtim bile arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Devam. İşte arkadaşlar böyle devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar odaklanmanız lazım. Niye söyleyeyim mi? Odaklanmazsınız kaza yaparsınız gerçekten. Oyuncak arabanız varsa yola çok hakim olmanız lazım. Çünkü oyuncak araba oyuncak. Kırılmasını hiç izlemez misiniz? Hayır. Tabii ki oyuncak çünkü. Benim Ferrari arabam var. Çok hızlı. O kadar hızlı ki bilemezsiniz arkadaşlar. Oyundaki arabadan bile daha hızlı. Hem de kumandası bile var. Şimdi arkadaşlar böyle devam ediyorum. Arkadaşlar şuna da bakın. Beni bile yakalayamadılar. Hazır olun arkadaşlar. O zaman arkadaşlar işte böyle hazırım ben. O arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar yok birinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar çok hedefli olalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda neredeyse hepsi bizi geçecekti ama biz geçtik. Yok sonunda arkadaşlar. İleride gördüm. Onu da alırsam tam şenlik oluruz, kazanırız arkadaşlar. Ondan çok kötü almamız lazım. Çok son saniyede alırız ya da.
Ne oldu yaptığım borçlar.
İşte arkadaşlar devam ediyoruz. Oo arkadaşlar, araba güneşin başına geçiyor resmen arkadaşlar. Şu an arkadaşlar burada savaş mı var arkadaşlar? Benim aklım karıştı şu anda. Herkes benim peşimde, herkes herkes. Resmen ben dedektifmişim arkadaşlar, tamam mı? Onlar da katilmiş, ben kaçıyormuşum. Onlar beni yakalamaya çalışıyormuş. <laughs> Arkadaşlar yani buna niye hep beni... Oo arkadaşlar pişeceğiz biz. Hadi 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 hadi. Oo arkadaşlar biz bitirici çizgisini geçmiş. Siz de benim haberim mi yok? Arkadaşlar üçüncü olduk. Dördüncü olduk, hayır. Altıncı olmayız arkadaşlar. Denizin hızlı gidişiyle üçüncü olduk. Hello. Hello. Görüşürüz dostum. Hello dostum. İkinciyim dostum ama sen artık birincisin dostum. Şaka yaptım dostum. İkinci. Böyle dedim arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi be bu araba hızlıymış. Neredeyse bende de olsa. Oho, evi kırardım günlerce. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum.
O olay olmasaydı Batıl Bey o yüzden
Bakın arkadaşlar şu anda oho birinciyiz bile. Ben ne ara birinci oldum? Gözüm kapalı mı oynadım ben yoksa? Abo bunu yap. Ben başaramazdım. Kaybederdim. Puanları da hiç toplayamazdım. 0 puanım oldu. Ama gözüm açık oynadım. Ne ki? Gör, gör. Gözüm kapalı oynarsın. Çat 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 çat. Bitirirsin yani arkadaşlar. Arkadaşlar koşuyoruz. Oo arkadaşlar ne ara ikinci oldum?